Hope she treats you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah, you. I'm not
Nur Hakan'la Dünya Turu programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
having fun. If you're giving all of your money
Çek bakalım. Oh, bir tane daha yakaladık.
on you, yeah, you.
Şimdi de deniz uçağına biniyoruz ve şöyle Maldivleri bir güzel gökyüzünden geziyoruz.
Adios, I'm done.
Kalbim duracak gibi. Yeniden Nur'a bir evlenme teklif ettim.
Ay bilmiyorum.
Maldivler'de bir gelenek var. Buraya gelen balayı çiftleri burada bir evlenme töreni yapıyorlar. Sizlere e, bu töreni izletmek istedik.
Yes.
Yes, okay, I do diyorsun yani.
Maldivler'de adamızda tesadüfen bir sese geldik ve burada bir voleybol maçı var. E, inanılmaz ses. Wow, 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 wow. Ben burada gölge altında biraz dinlenirken siz de şimdi voleybol maçını izleyin.
Gerçekten çok renkli, kendilerine özel has meyve ve sebze çeşitleri hepsi var.
Merhaba Tuti.
Nüfusun yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülke burası. Sevgili izleyenler, e, Maldivlerin başkenti Male'deyiz. Şu anda şanlı Türk bayrağının önündeyim. Ne bekliyoruz söyler misin?
Köpek balıklarını beslemeye gideceğiz şimdi. Dikkat et, düşebilirim her an.
Ben buradayım, hiçbir şey olmaz.
Sonra köpek balıklarına ben yem olmayayım. Tamam, ben gidiyorum. Ben gidiyorum bize.
Hayır, ben yem olacağım. Hayır.
I'm onto you, yeah, you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun. If you're giving all of your money and time, I'm not.
Yaklaşık yüz yüz elli çeşit balıkla aynı anda suyun altına dalıyoruz.
Ciao, adios, I'm done.
Birkaç vatos bulduk. Onları besledik. O da bana çok güzel teşekkür etti. Beni bir güzel baştan aşağı kumladı, suladı ve gitti.
Ben vatoz balığından hiç korkmam. Finali yapıyoruz. Nur. Hanımlar, beyler, değerli izleyenler, bu bölümlük bu kadar. Hoşça kalın diyoruz.
Sevgiyle kalın.
Sevgisiz kalmayın.
Bizle kalın. <laughs>